Geldi.
Awesome. Awesome.
Ay Samet.
Nasıl tepeden vuruyor ya?
Samet Santi oradaydı ya. Onu çok gösterdik.
Oo ben vurdum.
Kendini kaldırıyor.
Niye
Aa iple geçiyor. İple geçeni baydım. Okey. Aa bunlar onlar işte geçen gelenler. Nereden vuruyor beni? O ikincilerini de baydım ama kaldırması var.
Duydum.
Ben de diyorum niye bitmiyor? Öteki sürünmüş gitmiş bu kadar.
Bak buraya da bir bot gitti.
Enemies ahead.
Haberiniz olsun. Çok vurdum ona bir canım.
İkinci kilim olarak onu haneme yazdırabilirim.
Sakin ol önce. Önce bir sakin ol.
Levşan adam mı var orada?
Evet.
Bekle, sen niye oraya gittin tek başına?
Çakal.
Tek miydi?
Var var bir daha var.
Tepeden de sana sıkıyorlar. Dur bakayım.
Bıçak
Dürbün yok ki. Kör oldum anasını satayım.